Özlemciğim. Heh Mehmet. Son toparlayarak.
Şimdi Seda ablacığım toparlıyorum. İkimiz de son sözlerimizi söyledik.
Evet.
Artık ben de kendi taliplerimi mutlu olmaya bakayım. Kendisi de taliplerine mutlu olmaya baksın. İşte gelmiş arkadaşımız değerlendirsin. Artık kimse kimseye yorum yapmasın. Gelecek talibine saygılı olsun, dinlesin ve değerlendirsin.
<coughs> Peki.
Bu kadar basit.
Evet.
Peki. Emrah bir şey eklemek istiyor. Heh.
Özlem, ben sana bir şey söyleyeceğim. O gün ben burada görüşmem varken, sen burada Mehmet'le beraber karar anını açıklarken dedin ki Emrah aramıza girdi dedin. Şimdi de diyorsun ki Mehmet'in zaten görüşükleri vardı. Yani ayrılınca kötü oluyorsunuz.
Yo, ben hiç kimseye kötü değilim Emrah.
O zaman niye orada beni günah keçisi yaptın?
Senin de payın var.
Sebebi sendin diye. Sebebi iş ben değildim.
Senin de payın var.
Sebebi iş ben değildim. Siz zaten anlaşamıyordunuz. Mehmet'in zaten görüştüğü kişiler var diyordun. Şimdi niye orada bana şey yaptın? Bir de diyorsun ki milletin arasını bozuyorlar diyorsun. Sen şimdi Güler'e kalkıp da diyorsun ki işte Güler arkadaşımsın, senden bunu beklemezdim. Sen kendi ağzınla diyordun burası evlilik programı diye. Kendi ağzınla diyordun.
Ya Emrah her şeye girme ya Allah aşkına. Ben senin artık muhatap olmak istemiyorum.
Ya niye girmiyorum ya? Sen bana burada yükleniyordun.
İstemiyorum. Sen niye o zaman benim hakkımda adamı köşeye çekip de dolduruyorsun, konuşuyorsun?
Ben doldurmuyorum bak.
Niye konuşuyorsun? Benim hakkımda niye sen yorum yapıyorsun?
Sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Benim hakkımda sen yorum yapamazsın.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen de benim hakkımda yorum yapamazsın. Ben sana bir şey söyleyeyim.
Ben senin hakkında en ufak yorum yapmadım bu zamana kadar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam mı? Sen benim...
Ben şu programdan hariç,
Tamam konuşuyorlar.
Tamam. Evet.
Evet.
Seda abla, ben şu programdan hariç Mehmet'e dışarıda bir şey demedim.
Hı.
Evet, ben burada dedim ki Özlem bana inat için çıktı. Mehmet dedim şu anda dedim hani kullanılıyorsun dedim. Çekildim. Ben dışarıda Mehmet'e demedim. Dışarıda Mehmet'e hiçbir şey demedim. Ha, Mehmet'le olumsuz oldu. Yok %80 Emrah'ın payı var. Şimdi de diyorsun ki bak, şimdi de diyorsun ki zaten Mehmet'in görüştükleri bayanları vardı diyorsun.
Evet öyle. Tamam, hayır onlar da var. Senin de payın var.
Niye söylemiyorsun o zaman burada?
Bunlar zaten beni yaraladı.
O zaman burada niye söylemiyorsun?
Emrah.
Söylüyor değil mi ya? Kaç defa söyledim?
Siz Özlem dur anneciğim. Siz Buket'le ne oldunuz?
Biz Buket'le ortak kararımız olumsuzdu. Bitti.
Olumsuz.
Ha, Buket de gelmiyordu.
Özlem demişti zaten böyle olacağını.
Yani ya ben
Nereden?
Bak işte
bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Ben tek bir şey söylemek istiyorum.
Heh.
Emrah bu programda evlensin.
Saçımı kazıtırım.
Hayır hayır. Emrah bu programda evlensin.
Evet.
Hayır, onun patenti Müjdat Ay.
Emrah bu programda evlensin, gitsin. Bir tane bilezik.
Karına 3 bilezik.
Benden sana. Evet. Yemin ederim düğününe geleceğim takacağım.
Özlem'den 3 bilezik var mı arttıran?
Düğüne gelip takacağım.
ya bak bir dakika.
Sen bak Emrah, sen buradan evlen git. Birini beğen, al götür. Yemin ediyorum sana. Senin düğününe geleceğim. Özellikle tebrik edeceğim. 3 tane bileziğini takacağım. Mutluluklar dileyip çıkıp gideceğim.
Özlem, ben sana bir şey söyleyeyim. Şimdi Seda abla diyor ki yok ben senin düğününe geleceğim diyor. Burada benim bir talibim varken sen şurada otururken dayanamıyorsun. Düğünüme mi geleceksin?
Neyine dayanamıyorum ben senin ya, bırak.
Ha? Düğünüme mi geleceksin? Ha?
Dayanamıyormuşum ya, bırak bu muhabbetleri. Kendi gündeme çıkarmaya çalışma.
Bak. Ben niye gündeme...
Sen orada otur, orası bak çok güzel.
Bir dakika ya Seda abla.
Sen orada otur, orası çok güzel.